Uh, yeah, I confess, Father, I confess. 'Cause I've been living wrong. I know.
Taklaci Adam'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator iki Multiplayer nasıl yapılır bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken şey şu. Arkadaşlar biliyorsunuz e, Steam hesabımızda Euro Truck Simulator ikiyi satın alıyoruz. Satın aldıktan sonra oynama süreniz iki saate geçiyor. iki saat oynadıktan sonra arkadaşlar e, ben size videonun açıklama kısmında e, bir link vereceğim. E, o linkten TruckersMP sitesine gireceksiniz arkadaşlar. Öncelikle şimdi sitemize girelim, yüklensin bakayım. Neymiş? Geç bunu. Aynen. Şimdi arkadaşlar A T S ve E T S olarak ikiye ayrılıyor. Şu anda tabi şu video sıfır altı sıfır iki iki bin on yedi'de çekiliyor ve e, bir nokta yirmi altı nokta dört S versiyonuna uyumluymuş. E, tabi şu anlık bu her e, indirmeye değişecek arkadaşlar. Bir kere download'a tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz. RAR'dan, e, RAR'ın içinden çık, e, affedersiniz. RAR'ın içinden çıkan e, kurulumu yapıyorsunuz. Masa üstüne şöyle bir şey geliyor. E, bir saniye yanlış girdim. Masa üstüne oyunlar, Steam oyunları. E, masa üstüne TruckersMP diye bir e, şey gelecek arkadaşlar. TruckersMP'ye tıklayacaksınız. Tabi kurulum yapmak e, biraz muhtemelen e, uzun sürecektir ve uğraştıracaktır. O yüzden arkadaşlar ben e, kurulumu yapmak için hemen isterseniz e, indirilenlerden hızlı bir şekilde kurulum nasıl yapılır onu göstereyim. İndirilenler, e, onun şeyi neydi ya? İndireyim bir dakika. Launcher değil mi? Aynen, Launcher. Hatta indirdik arkadaşlar. beş yüz altı yüz kilobayt bir şey. E, close diyelim. Hatta ben bunu da kapatacağım. Arkadaşlar indirdi, indirdiğimiz dosya şu. Install trucks m p nokta exe. Buna çift tıklıyorsunuz. Ha arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. E, bu TruckersMP'ye girdiğiniz zaman sizden kaydolmanızı isteyecek. E, internete girip, yani Google Chrome'a girip öncelikle Steam hesabınızı açmanız gerek. Açtıktan sonra burada e, mesela görmüş olduğunuz gibi logout var. E, ve hesabınızı oluşturmanız gerek. Hesabınızı oluşturmak için Steam hesabınızda Euro Truck Simulator ikinin iki saat oynanmış olup e, yani oynanmış olması gerek. Sonra bu download e, kısmı geliyor. Yani siteye ilk girdiğiniz zaman home'a gönderir sizi. Burada böyle resimler falan vardı. En son hatırladığım kadarıyla. Evet, böyle resimler falan var. Siz e, giriş yapıyorsunuz. Sonra e, hesabınızı bağlıyorsunuz. Yani giriş yaparak kaydoluyorsunuz. Download tıklıyorsunuz. İndiriyorsunuz ve şöyle önünüze bir kurulum çıkacak.
E, next diyorsunuz arkadaşlar. Buradan accept diyoruz. Next. Tekrardan next. E, A T S varsa A T S ile kurabilirsiniz. Tabi isterseniz. Ben E T S ikiyi gösteriyorum. Bir kere tıklıyorsunuz. Next diyorsunuz. Next diyorsunuz. Tekrar next diyorsunuz ve e, masa üstüne ikon oluştursun ve en sonunda install butonu var. <clears throat> Install butonuna tıklayarak görmüş olduğunuz gibi Trucks M P'yi kurmuş olduk arkadaşlar. Sonra bu Trucks M P'ye giriyorsunuz. Hatta ben bu Trucks M P'yi değiştireyim. Steam e, girelim. Aynen, Trucks M P'yi şuradan şuraya tekrar alalım. Hedef dosyasını değiştirelim. Ve şimdi yenileyelim. Ve Trucks M P giriş yapalım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ee, yani kurulumu yaptığınız sırada A T S'yi ve E T S'yi e, tiklemeseniz bile e, bu sol tarafta da hani mesela burada şimdi size direkt böyle gelmeyecek arkadaşlar. Size burada install available yazacak. Siz oradan e, indireceksiniz. Sonra launch E T S iki diyorsunuz e, ve siteye kaydolduğunuz e, e-maili ve şifrenizi oyuna girdikten sonra e, giriş ekranına yazıp server seçiyorsunuz ve serverlara bağlanarak oyununuzu oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, şöyle bir en baştan tekrardan anlatmak istiyorum arkadaşlar. Anlamayanlar için tabi bu. Şunu da kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şimdi hani biraz hızlı gittik ya. E, ben biraz hızlı anlattım videoyu. O yüzden arkadaşlar tekrar anlatacağım. Birinci aşama, yani bir, adım bir, Euro Truck Simulator ikiyi satın al. İkinci adım, Euro Truck Simulator ikiyi iki saat oynamış ol en az. Üçüncü adım, Trucks M P'ye girip e, Steam hesabını Trucks M P ile birleştirerek kaydol. Dördüncü adım, download kısmına gelerek e, download dosyasını indiriyorsunuz. Beşinci adım, e, download dosyasının içindeki kurulum e, oha A B D S iki Tamam, zaten ben şu anda bu videoyu çekiyorum kardeşim, bir dakika bekle. <laughs> Neyse açık kalsın bu, ben şimdi cevaplarım bunu. Ee, arkadaşlar kaçıncı adım? Beşinci adım yaptık. Altıncı adım arkadaşlar, e, kurulum dosyanın içindeki kurulumu e, kuruyorsunuz ve Trucks M P'ye girerek de e, yani az önceki açarak install available yaparak e, E T S ikinin multiplayer'ını kurarak oyuna giriş yapıyorsunuz. Oyuna giriş yapınca da e, e, E-mailinizi, yani kaydolduğunuz e-maili ve şifrenizi yazarak oyuna, e, serverlara bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Yani E T S ikinin multiplayer'i tamamen bu şekilde. Biliyorum pek açıklayıcı olmadı. Biraz hızlı çektim. Belki de yani belki tekrardan da çekebilirim arkadaşlar. O yüzden siz gene de yorum kısmına bana sorularınızı yazabilirsiniz. Oradan da yardım etmeye çalışırım. Hatta ben adım adım oraya size nasıl yapacağınızı da açıklama kısmına ve yorum kısmına da yazarım arkadaşlar. Evet, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır ve anlamışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.